Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane oyun oynayacağız. Böyle havalı patronlar gördünüz mü? Ben bunu seçiyorum çünkü erkeğim, bakayım da işte birimiz A. Bana göre benim ten rengim bu. Nasıl da seviniyor bak. Satış müdürü, insan kaynakları geliştirme, fotoğrafçı. Jenny Roberts, kasiyer. Reddet. İnsan kaynağı geliştirme personeli. Onayla. Kasiyer, spam. Fotoğrafçı. Onayla. Arkadaşlar oyunda reklam olabilir. Ben internette kapatacağım. Ama kendi internetsiz oynanmıyor. Bunlar geçmesi basit reklam. Geçmesi basit reklamlar zaten. Bakalım evimize. Evimiz pop gibi lan. Bu ne? İki... Neyse ki yatak alalım. iki yüz lira. Duvar al. Fena gelmedi. Uy, bin dokuz yüz yetmiş yedi lira senin maaşına zam yaparım. Per Performans üç yıldız. Dakiklik bir, tutum üç. Buna da bas. Ama performansın niye bir yıldız? Dakikliğin üç, tutumun üç. Gene de zam yapayım sana. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu kırmayı unutmayın. Şaka şaka biraz yavaş vurun. E oyunumuz böyle. Bu oyun güzel. Deneyimini söyleyelim. Dün mezun oldum. Bas şuna bas. İletişim. Sor. Şey benim adım ee, buna da eleman aradığınız için. Sizi vasıflarınız yetersiz.
Bakalım. Tahminim on beş Eylül ile on sekiz Eylül. Yuh! Sen amma dört gün istiyormuşsun, neyse. Tatilim on dört Eylül ile on altı Eylül arasında olmasını gerekiyor. Sen de üç gün istiyorsun. İyi. Az tatilin biraz. Yani gene güzel. Tatilimin on beş Eylül ile on sekiz Eylül arasında olması gerekiyor. Sen de dört gün istiyorsun. Sana bir güne çakarım. Al sana iki gün. Hatta sana üç gün çakayım. Al işte dört gün ya. Joker misin ne? İlk asistanı. Terfi mi ettirildi? Oha, güzelmiş. Güzel oldu işimiz. bin sekiz yüz liramız var. Bununla işimizi geçtirelim. Bu biraz ilaç dolabı gibi ya. Koy. Televizyon. L C D'yi koy. altı yüz liralığı koy. Masa. iki yüz lira. Böyle güzel bir masa. Bir iki yüz lira. Ne? Ben boşuna mı iki yüz lira alacağım? Neyse, sağlık olsun ya. Keşele. Iska. Buraya keş, ka, kaşele. Tam isabet. Bir de iki doğru yedi yüz. Oha lan, böyle bir oyun var mı? İndireceğim bunu, indireceğim. Squid Game'miş. Oyunun müziği hep normal çıkıyor. Ee, ya ne yapıyorsun ya? Reklamlar sapıklar çıktı, sapıklar. Arkadaşlar şimdi postaları sıralayalım bakalım. Mali işler buraya. Satışlar buraya. Çok kolay ki bu. Çok kolay. Direkt sekiz yüz lira kazandık. Yuh.
bin beş yüz liramız oldu, evimizi genişletelim. Televizyon en iyi zıbap televizyonunu koy. Aa, neyse. Bir saat. beş yüz lira bu yetiyor. Ödünç olarak bir mouse. Lan sana iPhone altı vereyim. Pek komik olmadı. Neyse alalım. Harikasın. İşte böyle bir bant. Al sana iPhone altı verem ya da Xbox üç yüz altmış. Neyse ya. Dol şeyi kandırmayalım insanları. İngiliz anahtarı. İngiliz anahtarı mı? Ben sana iPhone altı verem. Neyse. üçte üç nesne. Maaş pazarlığı. Bence maaş, maaş pazarlığını ben böyle biliyorum. Adamlar istedikleri parayı biraz daha az para vermeye çalıştıracağız herhalde. Öyle gibi bir şey herhalde. Maaş pazarlığı yapıyoruz. Bakın. Buradaki en kıdemli benim istiyorum. dokuz nokta bir K. Reddet. İstifa et gitsin ya. dokuz bin yüz ne lan? on bin liraya yakın istiyor. Aç gözlü. Bakın. Gene işe başlayalım. He, bu sefer iPhone altı üzerinden mesajlaşıyoruz. Bakın. Adam beni bıktırdı. Adam beni bıktırdı. Adam beni bıktırdı. Lütfen çıkmama izin verin. O zaman istifa et. İstifa mektubunu ileteceğim. Bakalım bu ne? Lan ayıcık bu. Virüslere dikkat et. Yani virüs eksiği koyduğumda buraya direkt yükleniyor mu? U S B sürücüsü. dört tane dosya yükleyebiliyormuş. Tamam. Çıkar. sekiz yüz yetmiş beş lira.
Arkadaşlar, bu bölümü de bitirip gideceğiz. Yani videodan gideceğim. Yani videoyu kapatacağım demek istedim. Bu level'da bitsin. Arkadaşlar, bunun ikinci şeyi gelsin mi, yorumlara yazın. Üçte üç mutlu çalışan toplam bin lira.